Merhaba. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Mimarlık Bölümünden Şeyda Güngör, doktor öğretim üyesi. Sizlere bu tercih döneminde pandemi sebebiyle belki de okullara ulaşmak konusunda çekimser kaldığınızı düşünerek mimarlık eğitimi hakkında ve bizim Nuh Naci Yazgan Mimarlık olarak burada verdiğimiz eğitimin birinci sınıf kısmı ile ilgili derslerle ilgili bilgi vermek istiyorum kısaca. Kendi girdiğim derslere yoğunlaşarak bu bilgileri vereceğim. Ayrıca aklınıza takılan sorular olursa bizler gördüğünüz gibi okulda çalışmaya devam ediyoruz. Geleneksel anlamda tanıtımlarımız da devam ediyor kültür merkezimizde. Ayrıca telefonlarla da ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa yanıtlamak için hazırız. Derslere dönecek olursak mimarlıkta birinci sınıfa gelen bir öğrenci, mimarlık tercih edip gelen bir öğrenci ne tip derslerle karşılaşır, nasıl bir eğitim onu bekliyor? Öncelikle şunu söylemeliyim ki liseyi bitirene kadar gördüğünüz eğitim formatının çok dışında bir şey sizi bekliyor. Burada bir eğitim paketi sizi bekliyor. Doğrunun tek olmadığı, hatta çok olduğu ve o doğruyu aslında sizin ürettiğiniz. Bunu üretmek için kendinizi, bütün fikirlerinizi, enerjinizi, görgünüzü, okuduğunuz kitapları, filmleri, dinlediğiniz müzikleri aslında arka planda bütün bu biriktirdiklerinizi ortaya belki de koyduğunuz, koyabileceğiniz bir eğitim, potansiyelinizi ortaya çıkardığınız bir eğitim formatı sizi bekliyor. Bütün mimarlık okullarında bu böyledir. Bunu yapmak için de, bunu en iyi şekilde yapmak, potansiyelinizi en iyi şekilde ortaya koyabilmek için de aslında bir miktar getirdiğiniz kalıpları, şimdiye kadar çevreye ve mekana dair kafanızda kalıplar da oluşuyor. Buna yaşadığımız şehirler, işte gezdiğimiz yerler, içinde bulunduğumuz mekanlar katkı sağlıyor. Bu biriktirdiğimiz kalıplar, koşullanmışlıklar da aslında sizinle birlikte buradaki eğitime dahil oluyorlar. Ve aslında siz o potansiyelinizi ortaya koyarken, fikir üretirken, bir mimari fikir üretirken bunlar da devrede. Bizim burada birinci sınıfta en çok uğraştığımız proje ve temel tasarım derslerinde en çok uğraştığımız aslında Belki de bu koşullanmışlıkları hafifletmeye, en aza indirgemeye çalışmak ve sizin kendinizi daha iyi bir şekilde, kendinizi tanıyıp daha iyi bir şekilde ifade etmenize yardımcı olmaya çalışmak. Dersler, uygulamalı dersler özellikle buna göre programlandı. Bu derslerden en önemlisi bütün mimarlık okullarında da en ağırlıklı, hem zaman olarak ders saati anlamında hem kredi olarak hem öğrencinin zihnini meşgul etme bağlamında en ağırlıklı olanı mimari proje dersleridir. Birinci sınıfa da girer girmez aslında proje, tasarım, mekana yönelik tasarım yapmaya başlıyorsunuz. Tasarım bizim için anahtar kelime, çok önemli bir kelime. Aslında pek çok disiplin, pek çok mesleğin içinde bir uğraş alanı olmasına rağmen biz bunu çok fazla öne çıkarıyoruz. Bizim tasarımı odakladığımız, merceğini yönlendirdiğimiz alan ise mekan. Bu küçük ölçekte içinde bulunduğumuz mekanlar, okullar, yaşadığımız yerler, evler iken aslında ölçeği büyüttüğümüzde kente kadar ilerletebiliyoruz bunu mimarlık eğitiminde. Bu ikisi arasındaki ilişkiler, sadece bu mekanların tasarımı değil, bu ilişkilerin de tasarlanması, tasarlanmadan önce bunların gözlenmesi, yorumlanması süreçleri var. Sizleri bunlara hazırlıklı hale getirecek derslerimiz var birinci sınıfta. Bu derslerden birisi işte mimari proje dersi, bir diğer dersimizde mimari proje dersine aslında sizi hazırlamaya, beslemeye yönelik bir ders olan temel tasarım dersi. Temel tasarım dersinde de biraz daha gözünüzü eğitmeye aslında uğraşıyoruz o dersin programı içinde. Çünkü bizim uğraşımız, evet, mekanla uğraşan bir alanımız var. Ürünlerimiz çok somut bir şekilde ortada ama nasıl ortada? Görsel bir şekilde ortada. Görüyoruz onları. İçlerinde yaşıyoruz. En çok gözümüze değerlendiriyoruz. Dolayısıyla görsel anlamda gözünüzü eğitmek, kendinizi eleştirebiliyor olmak ve o eleştirilerden ve çevrenizi eleştirebiliyor olmak, gördüğünüz şeyleri eleştirebiliyor olmak ve o eleştirilerden fikir üretir hale gelmek, zihninizi açmak anlamında size yardımcı olması amaçlanıyor temel tasarım dersinin. Artı soyut düşünme yeteneği, somuttan soyuta, üç boyutlu cisimleri, üç boyutlu durumları aslında hayal edebiliyor olmak, tasarlayabiliyor olmak nihai amacı o dersin. Başlarda tabii böyle şeyler bekleniyor olunca sizden bu kadar kendinizi aslında ortaya koymanız, Ve tek bir doğrusu olmayan bir denizin içinde, bir hatta okyanusun içinde aslında sizin doğrularınızla derslerin ilerliyor olması sizi tabii çok şaşırtıyor. Bu şaşırmayla birlikte belki biraz yıpratıyor, yoruyor olabilir. Ama açıkçası çok işin eğlenceli ve güzel tarafı da bu. Ortaya kendinden bir şeyler koyarak bir şeyi yönlendirmek ve bunun tartışmaya açık olması, başka başka fikirlerin üstüne eklenmesi, onu dönüştürmesi, değiştirmesi ve sonuçta güzel bir ürün olarak sonlanması hem yıpratıcı hem de ama çok çok daha fazlasıyla çok da keyifli bir şey. O anlamda mimarlık tercihi yapacak olan arkadaşları öncelikle ben tebrik ediyorum. Onları aramızda görmek çok isteriz. Umarım bu bilinçle tercihlerini yapıyorlardır. Biz Nuh Naci Yazgan Mimarlık Bölümü olarak bu anlamda çok heyecanlı bir ekibiz. Aslında dinamik bir ekip olarak görüyorum kendimizi. Buradaki bütün arkadaşlar adına da söyleyebilirim bunu. Sizin o bocalamanız sırasında elinizden tutup sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Yol göstermeye çalışıyoruz. Ama söylediğim gibi işin tek bir doğrusu yok ve önemli olan sizin bir şeyleri yapmanız, sizin fikirleriniz, sizin zihninizin gelişmesi. Dolayısıyla bizim buradaki rolümüz daha çok yol göstermek, sizi yalnız bırakmamak noktasında olacak. Bu anlamda bizlerle birlikte olmayı tercih ederseniz sizlerle eğitim dönemimiz açıldığında, okulumuz başladığında görüşmek üzere. Umarım bu dönem içinde, bu süreç içinde pandemiyle ilgili de olumlu şeyler yaşarız ve gerçekten yüz yüze bir eğitim yapma şansımız olur. Hepinize başarılar, tercihlerinizde umarım istediğiniz yerlerde olursunuz sevgili arkadaşlar. İyi günler, teşekkürler.